Uyumayacaktık değil mi bütün gece? Bak uyumadık işte. Ne geceydi ama. İyi misin?
Biraz başım ağrıyor o kadar. Hadi sen biraz dinlen bence. Ben de yatıyorum.
Bugün sonuçlar için doktora gitmeyi unutma.
Yat hadi, sabah oldu bak. Ben gayet iyiyim. İyi uykular.
Hadi, iyi uykular.
Bana masal anlatma Ali. Ne zamandır devam ediyor bu iş? Ay deli olacağım ya kaşıntıdan. Uf.
Ya ne yaptım ki? Üşüyordu çocuk karıcığım. Hiç mi merhametin yok?
Ya mesele o değil. Mesele yalan söylemen. Ya ben kocama güvenemeyeceğim de kime güveneceğim? Söyle şimdi. Mirsat'ı ta baştan beri eve alıyorsun sen değil mi?
Ya ne ilgisi var Sema ya?
Eğer bunca zamandır beni ayakta uyuttuysan çeker giderim bu evden, haberin olsun. O çocuğu hemen karakola götürüyorsun. Ya ne biliyorsun ya ailesi çocuğu arıyorsa?
Tamam be Sema. Götürürüm. Karıcığım uzatma artık ya.
Burnumun direği kırıldı vallahi ya. Nereden geliyor bu koku? Ayaklarım mı kokuyor yoksa Ali?
Ne ilgisi var Sema ya? Yatmadan önce yıkadım.
Of! Ay, iğrenç kokuyor bu ya. Of!
Al kızım.
Baba peynir de isterim.
Filiz gelmiyor mu kahvaltıya?
Gelir şimdi. İşe gidecek, hazırlanıyor.
Hı hı.
O adam Feride'yi neden kaçırmış? Kimmiş?
Geçmişinden biri işte. Bir çek belası var başımızda. Hakan aramadı hala. Ne yaptılar acaba?
Nasıl ödeyeceksiniz oğlum, söylesene.
Bilmiyorum anne, bulacağız bir şeyler.
Kahvaltı etmeden çıkma kızım.
Ben işe gecikmeyeyim. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Alo Hakan. Günaydın. Şu çek işi ne oldu? Para bulabilecek misin? Hakan bugün bu iş bitmeli yoksa polis tepen biner. Tamam, peki.
Ali, damlatıyorsun boyayı, dikkat et.
Şşt, Sema duymasın Hayri abi. Canım okur valla.
Bak bu çok güzel oldu.
Heh, bu da sonuncusu.
Oo Ekrem Bey. Pek yakışmışsınız Rukiye Hanım'la birbirinize.
Öyle mi diyorsun?
Öyle öyle. Ya Rukiye'den iyisini bulamazsın valla. Baksana ağzı var dili yok kızcağızın.
Çok güzel oldu.
Vallahi bu hızla gidersek akşama yaparız açılışı. Tamam. Sema, niye kaşınıp duruyorsun sen öyle? Uyuz mu oldun yoksa?
Ay ne bileyim Melahat ya. Sen bir baksana şuna.
Gel bakayım sen şuraya. Otur bakayım.
Bak bakayım şu saçıma.
Niye kaşınıp duruyorsun sen öyle? Aa! Bitlenmişsin kızım sen.
Ne? Ay ne? Ay Melahat yapma gözünü seveyim, bir daha bak şuna.
Dur bakayım. Ay kız vallahi bitlenmişsin.
Ay vallahi bize de
Ay hay Allah'ım ya. Ne yapacağım şimdi ben?
Ay ne yapacaksın? Bir şampuan alıp yıkayacaksın saçını.
Yani.
Ya bu bit insandan insana geçer mi?
Ay geçmez mi? Geçer tabii. Neyse. Hadi git sen su ısıt da saçını yıkayalım.
Ay yok, uğraşamayacağım ben şimdi burada. Ben evde yıkanırım. Ali anahtarları versene.
Dur yaklaşma bana Sema. Bulaşıyormuş. İnsandan insana geçiyormuş.
Ya Ali saçmalama ya. Saçmalama. Of.
Çok uykum geldi. Kahve mi içsek?
Dur ben söyleyeyim. Filiz Hanım'ın odasına iki sade kahve lütfen. Akşam hareketli geçti öyle mi?
Hayatım kontrolümün dışında akıp gidiyor. Annem bile farkına varmadan bana o kadar çok zarar verdi ki.
Handan Hanım'ın yaptıkları hazmedilir gibi değil aslına bakarsan.
Onu bir noktada anlayabilirim. Ama Cem... Herkes günün birinde yaptığının karşılığını alır. Cem de hak ettiği dersi alacak.
Hadi Ali.
Aa, hoş, geldin.
Hoş geldin Feride.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin kızım.
Aa Feride, hoş geldin kızım. Ah canım.
Nasılsın Feride?
İyi olacağım inşallah.
Sabah Salih'ten duyduk olanları. Geçmiş olsun kızım.
Ee, bu arada ben geçmişimi bilen birini buldum.
Sahi mi?
Mesela asıl adım Özlem'miş.
Özlem mi?
Enteresan.
Özlem mi?
Dansözmüş ayol.
Bak sen, Asena gibi mi yani?
Tanyeli tanyeli. Ay şaşırdım kaldım valla.
Aşk olsun Feride. Kız insan bizim için de şöyle bir iki kıvırmaz mı?
Merhaba. Özlem.
Kim bu?
Merhaba.
Yakını falan mı acaba?
Belki de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.